Queen Kolajen işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Bugün size dudak dolgusundan bahsetmek istiyorum. Dudak dolgusu yaptığımız dolgu işlemleri içerisinde sıkça uyguladığımız uygulamalardan bir tanesi. Özellikle vurgulamak istediğim bir şey var ki her dudağa dolgu yapılmaz. Her dudaktan beklenen şekil herkese aynı olmaz. Tedavilerimizde kişiye özel planlama yapmaya çok özen gösteriyoruz. Nedir kişiye özel planlama? Önce sizi muayene ediyoruz. Mevcut yüz anatominiz, mevcut dudak şeklinize baktıktan sonra nasıl bir dudağa sahip olmak istediğinizi konuşuyoruz. Bazen hastalarımız ellerinde fotoğraflarla gelmektedirler. Bu fotoğrafları değerlendiriyoruz. E, fakat her zaman gördüğümüz fotoğrafla birebir dudağımızın örtüşmeyeceğini bilmenizi istiyoruz. Dudak dolgusunda diğer dolgularda olduğu gibi hyaluronik asit e, maddesi içeren malzemeler kullanmaktayız. Bunlar tamamen özel kapalı ambalajlarda kişiye özel olarak açılmaktadırlar. Dudak dolgusunda kullanacak dolgunun miktarına ve cinsine hekim karar vermeli. Yapılan muayene sonucunda beraber karar verdikten sonra işleme başlanır. Dudak dolgusu yaklaşık olarak on beş yirmi dakikalık bir süre içerisinde uygulanabilir. Uygulama yapıldıktan sonra mutlaka bir kontrol seansı yapılmalıdır. Yapıldıktan birkaç hafta sonra tam olarak doğal şeklini almakta ve tüm dolgularda olduğu gibi yaklaşık olarak dokuz on sekiz ay kadar bir kalıcılık süresi oluşturmaktadır. Diğer dolgularda olduğu gibi dudak dolgusu da vücudumuzdaki hyaluronidaz enzimi sayesinde yavaş yavaş vücudumuzda eriyerek kaybolmaktadır. Bizler hiçbir zaman kalıcı dolgu uygulamalarını tavsiye etmemekteyiz. Uyguladığımız dolgu tamamıyla vücudunuzda uyumlu ve zamanla vücudunuzda eriyerek kaybolan maddelerden oluşmaktadır. O yüzden de kalıcılık süresi de kişiden kişiye değişmektedir. Kişinin yaşı, metabolizması, sigara içiyor olması ya da bir takım alışkanlıkları dolgu kalıcılığını etkileyen en önemli faktörlerdendir. Sonuç olarak hekimler tarafından klinik ortamında yapılan dolgu uygulamaları abartıdan uzak olduğu ve doğallığınızı koruduğu müddetçe çok daha doğru sonuçlar verecektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Queen Kolajen işin uzmanını sundu.